Kapalı kalp deliği ameliyatları. Biz bu ameliyatları sağ memenin altından veya sağ koltuk altından yapabiliyoruz. Yaklaşık 7-8 cm kadar bir kesi oluyor. Herhangi bir kemik kesisi olmuyor. Aynı zamanda kalp akciğer cihazını da bağlamak için sağ kasıkta ufak bir kesi mevcut oluyor. Bundan sonraki işlem normal standart ameliyatla tamamen aynı. Eğer kalp deliği küçükse direkt kapatıyoruz. Kalp deliği büyükse kalp zarını kullanarak bu delik kapatılıyor. Hastalar bir gece yoğun bakımda kalıyor. 3-4 gün kadar da serviste kaldıktan sonra taburcu oluyor. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra da ilk poliklinik kontrolleri gerçekleştiriliyor. Herhangi bir sorun olmayan hastalar sonrasında sosyal hayatına ve iş hayatına geri dönüş olabiliyor.